Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kutu alırsan ölürsün challenge yapıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Ama ondan önce abone olup like atmayı unutmayın abi. Eğer montajlarımı beğeniyorsanız, güzel video atıyorsam abi arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Beraber izleyebilirsiniz. Bence gayet güzel bir fikir. Neyse arkadaşlar, hemen birinci maçımıza geçip geliyorum abi. Evet abi, hemen geldik şöyle. Şuraya bir ateş edeceğim. Oradan bir kaçsın. Tamam abi, tamam. Oh tamam. Gel şimdi gel. Gel abicim gel. Gel. Şöyle dur bakayım. Şöyle zaten şişiyor. O yüzden geliyor yani. Şöyle gel abi. Kaçış yok. Kaçış yok abi, gel. Gel abicim şöyle şişiyor. O yüzden böyle vurabiliyoruz abi. Mesela şöyle yapalım. Sonra bir de şuradan vuracak gibi yapalım. Sonra şuraya vuralım. Sonra bir de şuraya yapacak gibi vuralım. Sonra aniden şunu yavaşlatalım. Hadi abi hadi. Hı. Dur bekle, alacağım onu abi. Alacağım, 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 alacağım. Oo, gel buraya, gel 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 gel. Ama bana niye vuruyorsun ki şimdi? Hani. Aha, gel şimdi, gel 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 gel. Bro elime düştün bro. Kurtuluş yok. Abi iki can. Abi iki can. İki iki. İki can ne demek? İki. Abi iki can ne demek ya? Vallahi. Evet arkadaşlar, hemen geldik şöyle. Şu 8 biti bir alacağım abi. Şu 8 biti bir alayım.
No, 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 no.
Ya da o beni alır. Hemen hiç bulaşmayalım abi. Hiç bulaşmayalım. Gel şimdi, şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Abi artık ne olur geberir misin? Hani lütfen. Tamam, o oradan uçtu. Cini'nin yanına geldi. Cini onu aldı. Sonra ben de onu alacağım. Ya da alamayacağım. Neyse. Sonra şöyle yapacağız. Sonra şöyle vuracağız. Tamam, onu aldık. Madem almak yok abi. Şöyle bir kaçalım. Topuklayalım. Sen. Hemen buraya gel abi. Hemen buraya gel. Hop tamam, bunu da aldık. Of mükemmel abi. Mükemmel. Hop. Şöyle bir dodge. Şöyle bir dodge style'a. Ve böyle öldürüş abi. Evet, çok pro oynuyoruz yine. Her zamanki gibiyiz yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buradan da biraz ego kastıktan sonra şöyle bir kal gel bakayım. Gel abicim. Hiç şansın yok. Bir tane var zaten. Bir tanen olduğu için hiç şansın yok yani. Ha, öleceğiz zaten. 10, 30 canım, 50 canım var lan.
No, God!
Oğlum gel, kaçma kaçma. Gel vallahi kaçma.
No, God, please, no! No!
Al o zaman. Al.
No!
Öyle öl. Sana bu yakışır zaten. Evet abi, şu boğuyu bir alacağım. Gel bakayım boğucum.
Hop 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 hop, hayır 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 hayır, gel lan buraya. Oğlum beni alamazsın lan. Oğlum hiç kimse beni alamaz bundan sonra lan. Hani Rosa neyse de, Rosa neyse, vallahi Rosa neyse de. Hani bak mesela Rosa'yı bile arada sırada alıyorum yani. Bu da arada sıralardan birisi yani. Gel bakayım abicim. Sen bittin, sen bittin oğlum. Onu aldın ya, sen bittin. Sen var ya şu anda dünyanın en büyük hatasını yaptın. Neden diye soracak olursan şöyle hemen kanıtlayayım. Bak, bak şimdi. Bak, seni şu gaza doğru sıkıştırdım mı seni benim elimden kimse alamaz. Gel şimdi gel. Gel şimdi. Beklerim ben sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayız biz. Gel bakayım gel. Gel lan gel. Oh kaç şuradan. Şuradan kaç. Pekmezini akıtayım senin. Tamam. Gayet güzel abi. Yemiş olabiliriz ama hiç sıkıntı yok. Gel abi. O gazla sıkışacaksın. Sonra ben seni var ya can çekiştire çekiştire öldüreceğim. Gel gel. Gel abicim. Gel şuraya. Gel şuraya. Gel gel. Tam şöyle sıkış. Şöyle. Heh tamam. Evet. Çıkartabildik deliğinden. Şuna biraz dalacağım abi. O zaten öldü. Aa! Abi ya. Abi ya. Şu Rosa'yı öldürüp şey yapacağım. Ya da neyse. Kupa kasmak gibi olur. Yani o yüzden yapmayayım abi. Şöyle hemen öleyim. Aa! Ama hesaplaşmaya kaldı. Tamam, güzel. Evet abi şu bro var ya, bir aldım mı? Gel gel. Gel abicim. Gel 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 hop baba. Abicim senin o kadar canın kaldı ya. Sen artık öldün. Sen artık kendini ölmüş bil. Bundan sonra da zaten ölüsün. Aha şöyle yedin, şöyle yedin, hadi bakayım. Şimdi şöyle bir kral bir pusu yapalım değil mi? Hani tam şurayı bakacak şekilde şöyle yapalım. Yani şuraya geçelim. Heh, tamam, şuradan çıkarız. Şuradan çıktık mı, bir vurduk mu tamam. Adam gider. İlk başta şöyle bir bakalım abi. Kimsenin geleceği yok buraya. Ben çekeyim en iyisi. Ah, Rico sesi. Rico severim. Gel abi. Gel buraya. Gel abicim. Aha geliyor. Aha geliyor. Daha da beklemeyeceğim. Gel abicim. Gel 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 gel. Hiç şey yok. Sen o... Aa, tuzağımız gitti. Keşke bekleyeydim ya. Keşke bekleyeydim. Neyse abi şu peni... Aha. Kötü yere düştük. Kötü yere düştük. Kötü yere düştük. Allah hadi be abi var ya çok az canı kaldı ya.
Gel şimdi abicim. Gel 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 gel. Ya da dur. Şu sende büyük ihtimalle şey, tamam mı? Şunu ilk başta bir alalım. Ya da şuradan uçalım. Tamam mı? Yanlışlıkla yapıyoruz ama olsun yine de abi. Gel gel. Birisi zıpladı mı? Ah harika. Kendini göstermeyecektin oğlum. Gel buraya. Senin peşini ömür boyu bırakmayacağım artık. Bundan emin olabilirsin. Zaten şöyle öldün abi. Mükemmel, tamam. Bu öldü abi, bu öldü. Bir gitti, 8 kaldı abi. Tamam. Şu Poco'yu da buradan alırız. Oo, ya da şu Jack'in başına bela olayım. Bizde çareler tükenmez. İlk önce sen öl, sonra sen öl abi. Sonra da sen öl. Hadi bakayım. Abi var ya, bugün yemin ediyorum ki yargı dağıtıyoruz. Yemin ediyorum ki var ya, böyle bir şey yok yani. Gel gel. Şelicim sen benimle uğraşamazsın. Aa bak kim ölmüş, gördün mü? Arda ile uğraşan ölüyor oğlum. Haberin olsun. Gel şimdi, gel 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 gel. Gel abi, biraz uzak duralım yoksa olmayacak. Abi vuramıyoruz. Hop. Vurduk biraz, tamam. Mükemmel abi. Hayır, ems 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 ems. Bak kardeş olalım, kardeşiz. Kardeşiz, ikiziz kardeşim. Gel. Gel. Abicim gel. Vallahi yemin ederim ki ihanet etmeyeceğim bak. Tamam. Sen bana ihanet ettin, ben de sana ihanet ederim. Bunu hatırlatırım yani. Abi bilerek abi ya. Biz en iyisi kaçalım. Biz en iyisi şöyle şöyle ölelim ya da sana ölelim lan. Ya da ben Poco'nun kazanmasını istiyorum. Gel. Poco'cum gel. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni abi. Mükemmel. Tamam. O Emz'i öldürmeni istiyorum. O bana ihanet etti. Ha. Adamsın lan. Abi son el var ya, Piper'la oynayayım dedim. Şöyle bir eğimimi konuşturayım dedim. Şöyle bir eğim konuşsun. Eğim var ya, bir açılırsa yemin ediyorum ki var ya abo. Aa, gel şimdi Spark. Şimdi gel abi. Şimdi gel. Gel şimdi. Gel şimdi hop. Hop. Hadi bakayım. Böyle de bir şey yok abi, gel. Sen de gel. Sen de gel abi. Sen de gel. Vallahi alırım bak. Bak alırım bak. Vallahi bak bu enerjiyi de sana yar etmem, beni de. Adam ol oğlum. Adam ol. Adam ol. Hop. Hadi bakayım.
Merhaba. Abi bilerek almadım. Bu sefer bilerek almadım. Bu sayılmaz abi. Bilerek almadığım için bu kurallarda yazıyor. Bilerek almazsan hiçbir şey olmaz. Ama bilerek alırsan şöyle eğimini konuşturursun. Konuşturamazsın daha doğrusu. Abicim sen var ya bittin bittin. Sen bana o yamuğu yaptın ya. O diken battı ya bana. Şimdi sen bittin abicim. Gel gel, seni ömür boyu bırakmayacağım, gel. Gel. Bu bir. Bu bir abi. Hop. Şu da iki. Hadi bakayım. İşte böyle böyle pro olunur. Hop. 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 Gel abicim, gel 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 gel. Hop. Hop. Hadi be. Hop hop hop. Hayır be. Abi biliyordum cidden bak. Özel gücümü hazır tuttum ya. Hazır tuttum ya. Uçamadım valla, uçamadım ya. Evet abi. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer beğeniyorsanız montajlarımı arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bay bay abi.